Almanca severler merhaba. Bir Almanca dersiyle yine beraberiz. Temporaladverbien, zaman zarfları. bir. Nie, hiçbir zaman. Ich schlafe nie zu spät. Hiçbir zaman çok geç uyumam. Aygül lügt nie. Aygül hiçbir zaman yalan söylemez. Ich trinke Tee nie ohne Zucker. Çayı hiçbir zaman şekersiz içmem. iki. Manchmal, ara sıra. Ich sehe manchmal fern. Ara sıra televizyon izlerim. Esra spielt manchmal Computerspiele. Esra ara sıra bilgisayar oyunları oynar. Ich gehe manchmal spazieren. Ara sıra gezmeye giderim. üç. Oft, sık sık. Ich lese oft Buch. Sık sık kitap okurum. Ali spielt oft Gitarre. Ali sık sık gitar çalar. Ich trinke oft Wasser. Sık sık su içerim. dört. Meistens, çoğunlukla. Ich esse meistens Gemüse essen. Çoğunlukla sebze yemeği yerim. Meine Schwester malt meistens. Kız kardeşim çoğunlukla boyama yapar. Das Baby schläft meistens. Bebek çoğunlukla uyur. beş. Immer, her zaman. Ich mache immer meine Hausaufgaben. Ev ödevlerimi her zaman yaparım. İzel geht immer in die Bibliothek. İzel her zaman kütüphaneye gider. Ich höre immer Musik. Her zaman müzik dinlerim. Cümlelerin Almancalarını yazalım. bir. Dedem çoğunlukla uyur. iki. Her zaman kitap okurum. üç. Uğur sık sık boyama yapar. dört. Ara sıra kütüphaneye giderim. beş. Kübra hiçbir zaman müzik dinlemez. Evet, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Cümlelerin Almancalarını yorum kısmına yazarsanız oradan kontrol eder. Size geri dönüş yaparım. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.